Bİ Haber kanalından herkese merhaba. Eski Libya İçişleri Bakanı Fethi Başağa, İstanbul'da bir otelde basın mensupları, düşünce kuruluşları temsilcileri ve akademisyenlerle bir araya geldi. Libya'nın istikrarı konusunda Türkiye'nin rolünün çok büyük olduğunu vurgulayan Başağa, Türkiye'nin bundan sonra da desteğini devam ettirmesi gerektiğini söyledi. Ülkenin doğusundaki gayrimeşru güçlerin lideri Halife Hafter'in saldırılarından sonra birçok ülkenin Libya'nın meşru hükümetine destek vermediğine işaret eden Başağa, Türkiye'nin sahadaki desteği ve başarısı ile Hafter'i yenilgiye uğrattık ve Trablus'u ölümden kurtardık ifadelerini kullandı. Libya'nın geleceğinde Türkiye'nin daha fazla rol oynaması gerektiğini dile getiren Başağa, Türkiye'nin Libya'da bulunması istikrarın sağlanmasında önemli bir kilit role sahip. Eğer ülkede ciddi bir istikrar sağlanırsa Libya'nın imar ve inşaatında Türk şirketleri için büyük imkanlar doğacaktır. Türk şirketlerinin doğuya yeniden yatırım yapmaları hem Libya halkı için hem de Türk yatırımcılar için çok büyük bir getiri sağlayacaktır. Başağa, Türkiye'nin sadece Libya'nın batısında güçlü olduğunu, aynı etkiyi doğuda iletişim kanalları devreye sokarak yapması gerektiğini savunarak şöyle konuştu. Türkiye şu anda Libya'nın batısında bulunuyor. Trablus'u Türkiye'nin desteği ile koruyabildik. Fakat Libyalıların bu noktada Türkiye'ye yönelik bir sitemi var. Çünkü halk Türkiye'nin sahada gösterdiği başarıyı masada da göstermesini ve ülkede güçlü bir hükümetin kurulmasına destek vermesini istiyor. Türkiye'nin Libya'da hali hazırda güçlü bir rolü var. Elindeki gücü kullanarak daha oyun kurucu bir rol alabilir. Türkiye'nin Libya'nın doğusunda ve batısında bulunan güçleri tek bir çatı altında toplayarak düzenli bir ordu kurma projesini hayata geçirmesi gerektiğini ileri süren Başağa şunları kaydetti. Havalimanının açılmasıyla beraber Doğu ile Batı arasında bir güven ortamı oluştu. Libya halkı bu güven ortamının bozulmaması için Türkiye'nin batıda olduğu gibi doğuda da etkin rol üstlenmesini istiyor. Çünkü oluşmaya başlayan güven ortamının silahlı milisler veya Hafter tarafından yeniden tehlikeye girme olasılığı var. Dolayısıyla Türkiye'nin belli bir bölgeye değil tüm ülkeyle ilgilenmesini istiyoruz. Kurulacak düzenli bir ordu Libya'da istikrarı sağlayacaktır. Ayrıca Libya'da istikrarın sağlanması için güçlü bir hükümetin de kurulması gerekiyor. Bu noktada da Türkiye'nin inisiyatif alması gerekiyor. Başağa, Libya'da kurulacak istikrarlı bir hükümetin Birleşmiş Milletler veya başka bir uluslararası güç tarafından değil, Libya halkı tarafından ve demokratik seçimlerle belirlenmesi gerektiğinin altını çizdi. Cumhurbaşkanlığı için adaylığınızı koyacak mısınız sorusunun üzerine Başağa, Cumhurbaşkanlığı için yasal sürecin henüz başlamadığını, süreç başladığında aday olacağını belirtti. Cumhurbaşkanı seçilmesi durumunda deniz yetki alanlarının sınırlandırılması ve güvenlik ve askeri işbirliği alanındaki mütabakalarla bağlı kalıp kalmayacağına dair soruya ise Başağa, anlaşmaya bağlı kalacağım ve koruyacağım yanıtını verdi. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz Beğenmeyi unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Şimdilik hoşça kalın.